We'll use new lamps. Now we'll have a short uh, test experiment to see how the system of wireless transmission really works. Three, two, one.
Tesla'dan çıktık. Vallahi adam izlediniz. Yani ne gerçi ne kadarını koyduk, ne kadarını izlediniz onu bilmiyorum ama keyifli bir, bir saatti. Ee, güzel deneyimler. İnsan bazen düşünüyor abi, hani bu adamların kullandığı <laughs> beyinse, hani beyninin ne kadar kısmını nasıl verimli kullandığı başka bir konu da. Yani bizimki ne? Burası parlament, meclis binası diye biliyorum. Buranın önünde genelde hep protesto yazıları olurdu ama şu anda temiz gözüküyor. Hatta polis barikatı bile yok, ilginç. Eve varmaya çalışıyoruz da. Aa, şarjım full gösteriyor. Yalan, yüzde on dört az önce kapattığımda. Şu arkamda görmüş olduğunuz Otel Moskova. Burada işte Al, Al Pacino, Robert De Niro, Brad Pitt, e, Albert Einstein, e, Amerika başkanları, ama devlet büyükleri, burada birçok insan kalmış durumda ve direkt onlara adlarına ait odalar mevcut. Hani şöyle direkt mesela gidip Brad Pitt odasında kalabiliyorsun. Diyorsun ben Brad Pitt'in odasında. Bu arada otele giriş şey, gezmek, içeri girip gezebiliyoruz. Bu akşam aramızda olamayacaksınız. Ama Instagram'ı takip ederseniz e, bu gece olanları belki story'de görebilirsiniz diyeceğim ama zaten videoyu izlediğinizde geçmiş olacak. Neyse, bundan sonrakiler için artık takip edersiniz.
Günaydın. Belgrad'ın ikinci günü Novi Sad'da geçecek. Şimdi otogara gidip otobüse yetişmeye çalışıyorum ama ufak bir koşturmaca var. Yine sabah. Ya her şey yolunda gitmiyor arkadaşlar ne yazık ki. AirPods'um düşmüş. Ee, dün akşam bir bara gitmiştik şeyden sonra. Nikola Tesla'dan sonra. Full doluydu. Her taraf rezervasyon diye arkada bir oturup hani bekleyelim dedik. O sırada çantamı falan çıkarmıştım. Orada mı düştü bilmiyorum. Ee, ama bu uygulamasından baktığımda orayı gösteriyor. Yani dışarıda durduk yere düşmez. Yani hayatımda çünkü hiç AirPods'um düşmedi. Yani AirPods ilk çıktığı günden beri kullanıyorum. Hiç düşmedi. Ee, muhtemelen çantamı, montumu falan çıkartırken kolum değdi. Hatırlamıyorum. O zaman düştü. Şimdi Novi Sad sonrasında akşam tekrardan o e, bara gidip bir soracağız. Umarım bulmuşlardır. Ya da temizlerken çöpe de gitmiş olabilir. Artık canım sağ olsun diyorum. Şuradan karşıya geçip düz devam edeceğiz. Tabii siz görmüyorsunuz, size yaptım da. Şurada karşıya geçtik. Şansımıza yeşil yandı. Novi Sad'dan herkese merhaba. Novi Sad'a geldik ve günler sonra güneş. Şu an var ya, nasıl mutluyum anlatamam. Güne kötü başlamıştım. AirPods'umun tekini kaybettiğim için. Ama güneş beni biraz mutlu etti. Şu sağdan gidelim ya. Şurada görkemli şato var. TikTok kullananlar bilir. Görkemli şatonun yanına doğru gidelim. Sırbistan Ulusal Tiyatrosu Novi Sad'da. Şöyle görebiliriz. Novi Sad'da Meryem Ana Katolik Kilisesi. Bugün cumartesi açıktır ve girebiliriz. Şu gördüğünüz belediye binası. Müzik sesi geliyorsa biraz insan sesi var ama güzel sesli bir abimiz. Güzel şarkılar söylüyor.
Ve belediye binasının sol tarafında da Meryem Ana Katolik Kilisesi'ni görüyorsunuz. Birazdan içeri gireceğiz. Bir fotoğraf çekilelim ya oradan önünde. Şurada alttan alttan çekiyorlar, bir şeyler yapıyorlar.
Hero Jack, don't you come back no more, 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 more. Hero Jack, don't you come back no more. Don't you come back no more. Don't you come back no more. Don't you come back no more.
Novi Sad'ın emlak piyasasına bir bakıyoruz. altmış beş metrekare yüz yirmi iki bin euro. Şu sağ alttan ikinci. Ee, alttaki altmış altı metrekare yüz elli bin euro. Yani yüz elli bin para birimi. Şimdi burada sabit kur var. yüz on küsür falan. Çokmuş ya. Şu anda etrafa benim gibi görüyor musunuz bilmiyorum ama gün batımı ve yani güzel bir ışık var. Şöyle göstereyim. Şey var mı bilmiyorum ama çok güzel. Şu manzara çok iyi. Şöyle göstereyim size. <laughs> Şöyle taşıma bir şey yaptı. Kuru bu arada ha. Bir şey yok yani. Bildiğiniz duvar spreyiyle adamın yaptığı hani sanat sprey. Bildiğiniz duvar spreyiyle, e, boyanan spreyle. Ve şöyle bir güzelliği var. Şimdi bunun aynısından yaptı ve bir daha yapıyor. Yani adam belli bir kalıbı var sonuçta. Ve hepsi birbirinden farklı. Çünkü sprey olduğu için milimetrik bile olsa hani farklı yerlere yaptığı için aslında her yaptığı özel. Novi Sad <laughs> beni büyüledi ya. Yani şu anda akşamı burada geçiremiyor olmak biraz şey, e, kalbim yarısı burada kalacak. Çok güzelmiş ya. Yani şehri gerçekten beğendim. Binaları, o ufak sokakları, dükkanlar, o küçük <laughs> pasajlar, minimal yaşam. Ve şu anda kalabalığı size göstereyim de şöyle çocukları göstereyim. Tamam mı? Bak. Şu sokaktan girdik. Az önce resim yapan sanatçının olduğu yer burası.
Şimdi hafta, hafta sonu bugün. Tatil günü. İnsanlar çalışmıyor. Gündüz de kalabalıktı ama akşam, yani bu saatte daha doğrusu. Saat şu anda beş buçuk burada. Ee, çoluk, çocuk, anne, baba, dede, torun. Yani aklınıza hangi kim gelip <laughs> geliyorsa dışarıda. İnanılmaz sıcak, güzel bir durum var. Beni çok etkiledi. O yüzden tekrardan aynı şeyleri söylemek için açtım kamerayı. Hasret mi kaldık? Biz hep yani eskiden doksanlarda bu kadar kalabalık değildik gerçi. Yani o kadar şeyimiz de yok ama bu kadar geniş bir meydanda. Çok güzel ya. Gerçekten düşünüyorum da. İnsanlar sevdikleriyle, aileleriyle dışarıda geçiriyor ya. Güzel. Hayatı bir şekilde <laughs> e, mutlu yaşamayı bilen insanların olduğu bir şehirmiş burası. O zaman size bir tür <laughs> e, Novi Sad H and M'i göstereyim. Dedim ya, burada insanlar tarihini işte önemsiyor falan. Zaten mimari koruduklarını zaten görüyorsun ama <laughs> içini bile koruyor adamlar ya. Yani H and M açmış ama içindeki o dokuyu korumuş, öyle açmış yani. Müthiş. Novi Sad'ın artık son bölümü. Otogar karşıda. Otogara doğru gidip bir yarım saat var. Ondan sonra Belgrad'a gideceğim. Novi Sad böyleydi. Güzel duygularla ayrı-, ayrılıyorum ve umarım bir gün tekrardan yolum buraya düşer. Güzel, hareketli, sıcak canlı bir şehir. Beni memnun etti. Novi Sad bu kadardı. Belgrad yeniden devam edecek. GoPro düştü koltuktan, onun sesine uyandım. Şimdi Belgrad'a geri geldik ve bir tramvay keyfisi.
Odavno se mi isplakali tako, ostala si uvijek ista.